Ankara Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı'nca Ayaş-Ankara Yolu Bulvarı Başer Otomotiv Önü Yaya Üst Geçit Yapım İşi ihalesi dört bin yedi yüz otuz dört sayılı kanunun on dokuzuncu maddesine göre yapılacaktır. Anılan iş için E K P'tan sekiz adet dosya indirilmiş olup komisyona yedi adet teklif zarfı sunulmuştur. Sunulan zarfların idari şartnamenin yirmi ikinci maddesine göre uygun olduğu görülmüştür. Teklif zarflarının alınış sırasına göre Samet İncu S M T Mühendislik, M N D Grup Yapı Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Reven İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Kare Grup Mühendislik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Akzemin Mühendislik A Ş, Yücel Topdemir, Bukan Enerji Maden İnşaat Ticaret Limited Şirketi. İşin yaklaşık maliyetini okuyorum. bir milyon beş yüz dokuz bin sekiz yüz elli yedi lira seksen dört kuruş. bir milyon beş yüz dokuz bin sekiz yüz elli yedi lira seksen dört kuruş.
Getir, getir uygun. İşlenen adresi var.
Yirmi Yücel
Evet.
Topdemir.
İki milyon iki yüz doksan dört bin. Evet. Uygun. altmış yedi model yetmiş beş lira olmuş. Kaydedene uygun.
Şunu alsana. yüz dokuz yüz doksan dokuz.
Bunu karşı var.
Bir dokuz yüz doksan
İşlenen var.
üç sıfır.
Şöyle açayım. Olduğu için bu başka bir geldi.
altmış yedi.
Akzemin Konya işi. Teklif var. Teminat mektubu uygun. İşveren belgesinin yanına S B T yazmış, şey vermiş. S B T yazmış. Sunum olarak vermiş. İmza söküsü S B T.
Şey,
Öyle.
yedi
Var yazalım.
İki tane
Şu belge var. Yedi. İmza söküsü şirket vekil. Şu da değil. İmza söküsü var. İstediğimiz değil. Belgenin gerekli bir yetkili kişinin imza söküsünü istiyor. Değil mi?
Nerede diyor? İmza söküsü belgesini eklemişler.
Hı. Belgenin görüntüsünü göndermiyor.
Gerçekten gerçekten.
Hangisi? Ha, ortaklık durumu. Ortak bilgileri ve yönetimdeki görevler. Tamam. Buraya, oraya yazalım. Ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevler. O yok. İmza sözcüsüne bakabiliriz. İmza sözcüsü. S B T. İmza sözcüsü. S B T. Hı hı. Normalde hep tabii buraya şöyle yazmamız. Tamam. Burada başka bir şey yok. Ortaklık durumu değil. Belgenin kullanılması. Hı hı. İşlemin belgesinin kullanılması. Olması. Evet. Koyalım şöyle. Şeyimiz, seçtiğimiz üç, üçü ver abi. Evet. Sırasıyla teklifleri okuyorum. Açıklama. Samet İncu S M T Mühendisliğinin teklifini okuyorum. iki milyon elli beş bin beş yüz elli beş lira elli beş kuruş. iki nokta sıfır elli beş nokta beş yüz elli beş nokta elli beş. M N D Grup Yapı İnşaat Peyzaj Sanayi Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini okumadan önce İdari Şartnamene'nin yirmi yedi dört maddesi Yapım İhaleleri Uygulama Yönetmenliği'nin teminatlar başlıklı elli altıncı maddesinin dördüncü bendine göre geçici teminat standart forma uygun değil. Teklifini okuyorum. iki milyon seksen dokuz bin iki nokta sıfır seksen dokuz nokta üç sıfır. Reven İnşaat, Taahhüt, Petrol Ürünleri, Nakliyat Turizm Sanayi Limited Şirketi'nin teklifini okuyorum. iki milyon kırk bin dört yüz kırk dört iki nokta sıfır kırk nokta dört yüz kırk dört. Kare Grup Mühendislik Makine İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini okuyorum. iki milyon yirmi bir bin iki nokta sıfır yirmi bir nokta üç sıfır.
Akzemin Mühendislik Anonim Şirketi'nin teklifini okumadan önce idari şartnamenin yedi bir B iki maddesinde istemiş olduğumuz ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevlilerle ilgili belgesi yok. Teklifini okuyorum. bir milyon dokuz yüz otuz bin bir nokta dokuz yüz otuz nokta üç sıfır. Yücel Topdemir Y C L İnşaat iki milyon iki yüz otuz dört bin iki nokta iki yüz otuz dört nokta üç sıfır. Son olarak Bukan Enerji Maden Taahhüt İnşaat Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini okumadan önce geçici teminat mektubu standart forma uygun değil. Teklifini okuyorum. bir milyon dokuz yüz doksan dokuz bin bir nokta dokuz yüz doksan dokuz nokta üç sıfır. Sonuçlar EKAP üzerinden firmalara bildirilecektir. Teşekkür ederiz.